Büyükşehir Belediyesi Senfoni Orkestrası bu haftayı da boş geçmedi ve Türk müziğinin çok önemli isimlerinden biri olan Hasan Ferit Alnar'ı doğumunun 120. Yıl dönümünde anarak çok müthiş bir konsere imza attı. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Senfoni Orkestrası bu hafta orkestra şefi Orçun Orçunsel yönetiminde kanunda Tahir Aydoğdu ve violonselde İbrahim Aydoğdu solistliğinde özel bir konsere imza attı. Ülkemizin yetiştirdiği önemli bestecilerden Hasan Ferit Alnar'ın 120. doğum yılı anısına düzenlenen konser sanatseverlerin beğenisini topladı. Konser, Alnar'ın geleneksel bir çalgımızın ilk kez orkestra eşliğinde kullanıldığı eser olma özelliğini taşıyan Kanun Konçertosu'yla başladı. Ardından violonsel sanatçısı İbrahim Aydoğdu ise Alnar'ın 1943 yılında tamamladığı violonsel konçertosunu seslendirdi. Türk makamlarını çağdaş bestecilik teknikleriyle bir araya getiren konçerto, sanatseverlerin beğenisini topladı. Konser, Alnar'ın 1953 yılında bestelediği ve ilk başarılı Türk eserlerinden biri olma özelliğini taşıyan Prelüt ve İki Dans ile sona erdi. Ülkemizin yetiştirdiği önemli bestecilerden Hasan Ferit Alnar'ın anıldığı unutulmaz gece, seslendirilen seçkin eserlerle bestecinin müzikal mirasını bir kez daha hatırlattı.